YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Bu e, videomda sizlere yine e, istek üzerine R T A L B ve H U B V C ile ilgili analiz yapmak istiyorum. H U B girişim e, ilk olarak analizini yapacağımız hisse senedi. Haftalıkta al sinyali ürettiğini burada biraz daha büyütürsek H U B V C'nin Cuma günü itibariyle dokuz altmış dörtten kapatmıştır. Haftalık grafiğinde al sinyali üretmiş. Günlükte de aynı şekilde burada da gördüğünüz gibi al sinyali üretmiş. dokuz seksende Ichimoku direnci bulunmakta. dokuz sekseni geçtikten sonra günlükte H U B V C e, rahatlayacaktır. Yükselişi hız kazanacaktır bundan sonraki aşamada. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi H U B V C'nin H U B girişimin oran analizlerine bakalım. Esas faaliyet karı eksi beş buçuk, beş bin dört yüz elli dokuz, yani zararda. Oran analizlerine bakarsak bilanço rakamlarına H U B girişimin. Nakit oranı yüzde beş yüz doksan dört. Bu, e, mevcut nakitin iyi kullanılamadığını gösteriyor. Cari oranı yedi nokta on altı. Burada olumsuzluk yok. Negatif bir durum değil. Fakat nakit oranının yüzde beş yüz doksan dört olması çok çok olumsuz bir durum. Diğer F K'sı iki altmış dört. Aktif büyümesi güzel, yüzde yüz otuz beş. Öz sermaye büyümesi de yüzde yüz otuz altı. Net kar büyümesi yüzde üç yüz on. Bunlar olumlu rakamlar. Olumlu, e, bilançosundaki güzel rakamları bu bahsettiklerim.
Evet. Burada H U B V C'nin, H U B girişimin al, al sinyali ürettiğini söylemiştik. Buradan ee, bakın. Buradan da tekrar ee, açacak olursak al sinyali çok daha bariz görülmekte. Günlükteki Cuma günü üretmiş olduğu al sinyali bu arkadaşlar. H U B V C'nin nereye kadar yükseliş yapabilir? Bir de ona bakalım. Oldukça otuz üç küsürlerden sekiz liralara kadar gelmiş. Bu Ichimoku direncini açtıktan sonra, yani on beş liraların üzerine attıktan sonra e, hissenin, hissenin yükselişi daha rahatlayacak, daha rahat bir şekilde hareket edebilecektir yukarı doğru. E, evet, şu anda kapanışı dokuz, dokuz altmış dört yapmış Cuma günü. Önce on bir ellileri hedefleyeceğini, on bir ellileri hedefleyeceğini düşünüyorum H U B girişimin. Daha sonraki aşamada da on dört liralara hedef yapacağını. Bakınız burada da al sinyali, haftalık al sinyali ve günlük al sinyali yükseliş başlatabileceğini gösteriyor. İkinci hissemiz R T A laboratuvarları arkadaşlar. Bu hisse de altmış dört liralardan on altı liralara gelmiş. Ee, Kaufman ortalaması on dokuz doksan iki bir kere. Öncelikle yirmili rakamları on dokuz doksan ikinin üzerine attıktan sonra daha sonra yirmi üç, ondan sonra da yükselişin devam ettirmesi gerekiyor. Haftalıkta e, R T A laboratuvarları da al sinyali üretmiş durumda. Şimdi bir de buradan bakacak olursak bakınız. Günlükte de al sinyali var.
on altı liralarda on altı on iki kapatmış. Öncelikle on sekiz lirayı hedef yapacağını düşünüyorum ben. Daha sonra da on dokuz yetmiş altı. Şimdi R T laboratuvarlarının da evet bilanço rakamlarını bir gözden geçirecek olursak aktif karlılığı yüzde yirmi sekiz, aktif büyümesi yüzde on beş, gayet olumlu. Esas faaliyet karı büyümesi yüzde yirmi dokuz. Bunda düşüş var. Geçtiğimiz daha önceki bilanço döneminde yüzde yüz yirmi altımış aktif esas faaliyet karı büyümesi. yüzde otuzlara düşmüş. FAVÖK büyümesi yüzde otuz bir. Net kar büyümesi yüzde seksen yedi. Son çeyrekte yüzde on beş. Son çeyrekte verilerinde bir kötüleşme olmuş. Fakat öz sermaye büyümesi yüzde yüz sekiz. E, borç borçlarının yüzde otuz altısını, kaynağının yüzde otuz altısını borçlanarak, yüzde otuz yedisini borçlanarak temin ediyormuş. Kısa vadeli borçları oldukça az. Bilanço rakamları fena değil. Hisse genel burada e, Ritalp'e bakacağız. Esas faaliyeti net kar yüz on dört bin. E, esas faaliyet karı da doksan beş bin. Yani net karın önemli büyük bir kısmını esas faaliyetten elde etmekte. Ee, yine ilaç ve sağlık sektörünün F K'sı on altı iken Ritalp'in altıymış F K'sı. P D D'si ilaç sektörünün beş kırk dört iken Ritalp'in iki yirmi ikiymiş. İlaç ve sağlık sektörünün e, ortalama F K ve P D D'si düşük. Ucuz, ucuz kaldığını gösteriyor o hissenin. Şimdi Ritalp'in bakın e, günlükte de Kaufman ortalaması on altı kırk bir. E, çok uzakta değil. Kaufman ortalamasının üzerine yakın bir zamanda kendini atabilir. Buraya geçtikten sonra da on yedilerde Ichimoku direnci var. Onunla karşılaşacak. Eğer onu da geçip devam ederse yirmili rakamlara doğru Ritalp'te bir hareket olabilir. O yönde bir görüntü e, mevcut şu anda. Al sinyal üretmiş hem bakın hem haftalıkta çok dipte ve al sinyali üretmiş. Burada görüyorsunuz. E, hem de günlükte al sinyali üretmiş. İki hissenin de yakın bir zamanda bir hareket yapabileceğini ben düşünüyorum. Fakat söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bunlara güvenerek yatırım yapmamanızı öneririm. Kendi aklınıza yatan hisselere yatırım yapınız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup takip etmeyi unutmayın.